Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Tuana ile birlikte yılbaşı ağacımızı süsleyeceğiz.
Yılbaşı ağacımızı süsleyeceğiz.
Yaşasın Tuana. <laughs> Evet, ağacımız burada arkadaşlar. Tuana, ağacımızı nereye kuracağız?
Ağaç, ağaç kaç metreydi?
Ağacımız bir seksen santim.
bir seksen.
Aa,
Yani yüz seksen santim.
Ne kadar süs almıştık?
Evet Tuana, kurmaya başlayalım mı ağacımızı?
Kayıt.
evet.
Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi ağacımızı kurmaya başlayalım.
Getirdik.
Siz kurmaya başlayın. Ben de size yardımcı olacağım her türlü.
Tamam, olur. Tuana gel bakalım. Bunları böyle kısa kısa vidalayacağız.
Ben de ben.
Alta gelecek olan bu ağaç mıydı? Bu değil. Bu değil. Alta bu gelecek arkadaşlar. Tamam mı Tuana? Evet, bunu şimdi sıklaştır kızım. Ay, diğer vidamız nerede?
Merry Christmas!
Evet. Diğer vidamızı da sıkıyoruz. Sıktın mı Tuana? <clears throat> Tuana, şimdi bu ağacımızın dallarını açıyoruz aşkım.
Evet. Evet.
Hadi bakalım Tuana ile birlikte çok zevkli olacak değil mi Tuana?
Evet.
Böyle açalım anneciğim. Ben böyle açayım. Böyle güzel güzel güzel. Sen de ağacımızın dallarını aç. Evet, en zor kısmı burası arkadaşlar. Çok uğraştırıyor. Maalesef değil mi aşkım?
Evet.
Evet. Tuana hepsini açıyoruz anneciğim. Tuana bunu biraz şeyin sehpanın üstüne koyalım anneciğim.
Ben, ay.
Yavaş, dikkat et. Evet. Evet arkadaşlar, sizler yılbaşında neler yapıyorsunuz?
Evet.
Anlatın bakalım, yorumlara yazın. Biz büyük bir ihtimal bu sene yılbaşında evde olacağız. Geçen sene e, çocuklarla birlikte e, güzel bir yılbaşı geçirmiştik. E, bu sene galiba evdeyiz.
Evde misiniz?
<laughs> Evdeyiz galiba.
Aa, dur.
Bilmiyorum, aslında planımız hani
Hava kötü olmasa dışarı çıkabiliriz de hava hava şartları çok kötü.
evet, hava şartlarından dolayı.
Dört gündür çok kötü, felaket.
Mekanlar zaten saat sekizde kapanıyor.
Evet.
Ee, burada Mersin'de, biz Mersin'de yaşıyoruz. Mersin'de mesela mekanlar sekizde kapanıyor. Ee, oradan biz geçen sene Marina'ya gitmiştik, hatırlıyor musun?
Evet, Luna Park'a gitmiştik.
Çocuklara Marina'ya götürmüştük. Evet, Luna Park'a gitmiştik anneciğim, hatırlıyorsan.
Sonra da sahile gitmiştik havai fişekleri izlemeye.
Evet, sonra konser vardı, konsere gitmiştik, hatırlıyor musun?
Evet.
Ee, sizler neler yapacaksınız arkadaşlar? Yorumlarda yazın bakalım.
Gerçekten güzel oldu.
Daha dur bakalım, bu bir başlangıç Mustafa'cığım.
Çam, ağa- çam ağacı gibi oldu sanki.
Ama Mustafa, bu sene ben yapıyorum.
<laughs>
Seneye sen yapacaksın ağacımızı, ona göre sana söyleyeyim.
Evet. Önce, önceki sene de ben kur- kurmuştum biliyorsun değil mi?
Ağacı.
Önceki sene ağacımız kısaydı canım, küçüktü.
Evet, küçük küçüktü.
Bu seneki ağacımız bir seksen.
Şu orta ortayı da aç Ebru Hanım.
Açacağım açacağım.
Ben açayım
Öbür on, on-
Geçen seneki
mı?
onun yanındaki.
ağacımız küçüktü canım.
Evet, evet kızım ora.
Bu seneki bir seksen.
O bak eli- elin altındaki var ya, öbürü.
Ay, ağaç koptu.
Ee, nasıl bu?
Nasıl becerdim bunu? Gel bakayım gel. <laughs>
Bak bakayım Tuana.
Gel bak bakayım.
Yani o bir de, çelik çelik bir tel var, ona yapıştırmışlar, onu nasıl koparttın sen?
Bakayım bir. <laughs> Çok güzel oldu sana. Aa, bu arada süslerimiz var.
Ay.
Süslerimiz var.
Artık oldu.
Tuana.
Ne aldınız süsleriniz? Evet evet evet.
Böyle bir gözlük var. Tuana. Tuana takmak ister misin?
Geyikli mi?
Bunu ben takabilir miyim? Ben takayım lütfen.
Evet sen tak. Çok çok süper.
Oldu mu?
İki tane iki tane maymuncu ayıcık.
Yakıştı mı gerçekten? Bir de Tuğtekin'e gözlük almıştım ben. Gözlük vardı Tuğtekin'in. Tuğtekin'in gözlüğü nerede? Ha, buldum.
İki tane gözlük. Bu da benim.
<laughs> Çok süpersin
<laughs> Nasıl aldım?
Ben.
vallahi. İkisi takım oldu.
Ben.
Sen de çok süpersin.
Al bakalım. Sen gözlük tak, ben tacı takayım, olur mu? Güzel güzel açalım. Tamam mı aşkım?
Ben açamıyorum.
Açabilirsin. Nasıl açamıyorsun?
Sen çalış.
Aa,
Sen çalış.
Burada köle kimsin?
Ben oturacağım.
Sen sen çalışıyorsun köle.
aa şuna bak.
Ben eh,
Sen çalıyorsun.
Bir de utanmadan gitti oturursan kendi çok yorulmuş gibi.
eh.
Aslında benim otur dinlenmeye ihtiyacım var. Bir de ben köle değilim, dikkatini çekerim, tamam mı? Tuana Hanım. Renkli toplarımızdan var. Ondan sonra böyle çanlarımız var. Ee, bu da yılbaşı atkısı.
Ve böyle yıldız ve böyle yıldızlarımız var.
Evet, yıldızımız var.
Tuana Hanım yıldızı nereye koyacaksın?
Bu da bizim <laughs>
Oraya ama boyum yetişmiyor.
Onlar ne?
toplarımız. Bu pili çalışıyor bunlar.
Ha, evet, evet,
Pilli, bunları pil takacağız.
Ve şunu ben de isteyeyim.
Burada. Bundan iki kutu var.
Ve bunlar var.
Küçük küçük böyle toplarımız. Çok tatlı.
Ve bun ve davullar
evet.
Ben bunları büyük diye almıştım ama küçük küçük de olsun.
ve ve
Çok
Sorun değil.
ve, ve
kib kibarmış, güzel olur.
Evet, güzel.
davullar ve hediyeler var.
Evet, hediye paketi ve davullar var.
Evet, evet.
Evet Tuana, şimdi ağacımızı aşağı indirelim. Ne yoksa yukarıda mı yapalım?
Aşağı indirelim bence, boyumuz
Aşağı.
Evet, aşağı indirelim.
yetmez.
Ağacımızın arka tarafını süslemeye gerek yok. Zaten gözükmeyecek ya arka tarafı.
Anne yıldızı tak.
Sadece ön tarafını <laughs> süslesek yeter.
<laughs> Boyum
Tamam aşkım, takalım ağacımızı.
Önce yıldızdan başladık.
Evet.
Bir salla bakın, bay bay yapıyor mu yıldız?
<laughs> Merhaba.
Ha bak kendiliğinden
Evet.
bir çalıyor.
sallanıyor. Okula mı?
Okula, hadi okula gidiyoruz. Evet.
Evet.
Şimdi ağacımızı süslemeye başlayalım Tuana.
Hadi bakalım.
Çamlarımızdan başlayalım aşkım.
Bunu da ben koyuyorum.
Tuana, ne yapacağız biliyor musun? Ağacımızın yarısını süsleyeceğiz. Bu önden gözüken taraf var ya. Hatta öncesinde şöyle bir şey yapmak istiyorum Tuana. Bir dakika dur anneciğim. Kapat onu, kaldır.
Neden?
Şöyle bir şey yapmak istiyorum
Aa.
Onun ışıklandırması var ya.
aslında. Evet, bu da ışıklı.
O beş metredir herhalde değil mi?
Beş metre. Tuana bu tarafa tutar mısın aşkım? Buraya tut.
Ay hadi gidelim. Hadi gidelim. Kalk gidelim.
Pazara mı?
Biz de gidelim.
Pazara mı gidelim? <laughs>
Evet pazara. <laughs> Şimdi benim bak yapmak istediğim aslında şöyle bir şey, tamam mı?
O yıldızın oraya mı?
Ay şöyle. Ay yetmedi. Şunu bir dolayayım mı ben önce? Bir dolayayım.
Evet.
Ya çok güzel oluyor sanki. Ama sanki değişik bir hava verdi.
Ben de
Var benim. Şöyle bir şey yapacağım, tamam mı?
Nasıl bir şey yapacağım?
Şimdi bunları bu şekilde Tuana.
ay düştü.
Bence bu yılbaşı ağacımız çok güzel olacak.
Evet.
Hatırlıyor musun sen şey demiştin, altlarına böyle püskül püskül yap demiştin de.
Evet.
Sence böyle güzel olmaz mı?
Evet. Boncuk boncuk olur bak.
Değil mi?
Evet.
Tuana bu kutudan bir tane daha vardı aşkım. Çıkartır mısın onu?
Evet, tamam.
Bence böyle çok güzel olacak ya. Değil mi?
Evet.
Evet. Ben
Sanki şey gibi oldu. Kiraz ağacının meyveleri var ya.
Değil mi?
Evet, saçak saçak oldu, ne güzel.
ben de davulları süsledim.
Şunu şöyle çekelim biraz.
Neymiş o Tuana?
Ay.
Kıskananlar çatlasın. Patlasın. <laughs> Aa, süslerimiz de var böyle.
Aa,
Buna iki tane kalem koyacağız arkadaşlar.
anne.
Efendim. En sonunda yılbaşı ağacımız bitsin. Ee, sonunda bir sürprizim var bakalım.
Benim de.
Ee, dur buna pil yok. Pil pil.
Şimdi getireceğim ben. Karşıya geçip getireceğim.
Ben bunları da mı asalım o zaman?
Evet, asın asın asın.
Ben
O zaman şu en altı, şu alta doğru. Bunu altı doğru asalım.
arkadaşlar sürprizim bu bakın.
Ne koydun Tane? Ay ayıcanımı koyuyorsun Tane. Arkadaşlar şu ağacın güzelliğine bakar mısınız? Birazdan şimdi köşesine yerleştireceğiz. Bu salkımlar böyle çok güzel oldu. Sanki kiraz ağacı gibi gerçekten böyle çok hoş oldu. Evet, Mustafa pillerimizi de getirdi arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey yapalım. Pilleri takmayayım ben Mustafa. Sen e, öncelikle ağacımızı, aslında e, o kadar kalabalık ki ağacı koyacak yer bulamadık.
Ne, ne yapacaksın?
Ee, ağacımızı şuraya düşünüyorum Mustafa.
Köşeye mi?
Yani köşeye. Koltuğu oradan kaldıralım. Sen ağacımızı oraya koy. Ee, pilleri orada takalım. Işıklandırmayı, olur mu?
Olur.
Tamam. Sonra yerleştiririz Mustafa. Dikkat et ağacımızı yalnız. Dikkat et devrilmesin. Ay yavaş gidiyor. Ay gitti Mustafa ya. Ağacımız düştü.
Çok büyük.
Ne yapıyorsun? Çevir şöyle, çevir çevir çevir. Ha.
Geliyor.
Hadi aç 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 aç. Uh! Evet, herkes gözlerini kapatsın.
Aa, güzel.
Huu, süper. Aa, gerçekten çok güzel oldu ya. Yıldızımız da çok güzel parlıyor arkadaşlar. Mustafa ışıkları değiştirdi bakalım bir. Ha, şu an yanık sönüyor değil mi?
Tamam, geçti mi?
Değiştir bakalım bir. Ama sanki aşağıda kirazlarımız şey oldu ya böyle.
Yok yok.
Evet, kör noktada kaldı şu yıldızlarım.
O zaman oraya şey yapacağız. Bekle.
Heh, şöyle. Allah.
Dur oraya başka bir ışıklandırma var, onu yapacağım.
Nerede var ışıklandırma? Tamam şimdi oldu bak, güzel oldu. Evet biz bitti demeden bitmez sürprizler.
Girdin mi kayda?
Bakalım Mustafa ne sürpriz var arkadaşlar.
Evet. Biz bitti demeden bitmez daha.
Hadi bakalım. Ya bir şey söyleyeyim mi? Odanın havasını değiştirdi. Ay gördünüz mü?
Heh. Bak senin toplar nasıl oldu şimdi?
Çok güzel oldu. Vallahi harika oldu.
Bak gördün mü şimdi oldu mu?
<laughs> Evet o çok güzel oldu. Ama ben o disko topunu başka bir şeyde kullanacağım.
Değişik bir hava verdi buraya, gördün mü?
Evet hazır mıyız arkadaşlar? Kapatın gözlerinizi, üçe kadar sayın. Bir, iki, üç. Tadam! Evet çok güzel oldu değil mi? Harika oldu vallahi. Aa, bir şey söyleyeceğim. Eğer bir şey yapıyorsak eğer en güzelini yapmalıyız değil mi arkadaşlar? Ama ayıcımızın ışıkta karanlıkta kalmış. Bu gözükmüyor Mustafa. Niye ayıcık karanlıkta kalmış?
Ondan sonra hayretin bir floresan lamba çekeriz.
Olur lamba.
<laughs>
Ama bir şey söyleyeceğim. Kardan adamımız da çok güzel oldu. Hatırlarsanız eğer bunu en sonki videomuzda yapmıştık. Vallahi kardan adam ve e, yılbaşı ağacımız çok güzel oldu arkadaşlar. Ne diyorsunuz? on üzerinden kaç puan veriyorsunuz?
On.
Yüz vallahi.
Vallahi çok güzel oldu.
On numara oldu.
Bu da bizim farkımız olsun değil mi arkadaşlar?
Anne ben nasıl olmuş?
Adam nasıl olmuş arkadaşlar? Çok güzel oldu değil mi? Şunu şöyle arkaya alalım. Bunu siz görmeyin. Bunu görmeyin siz sakın, tamam mı? Evet vallahi çok güzel oldu. Bir şey yapıyorsak eğer bunu en iyisini yapmalıyız diye düşünüyorum. Bence en güzeli ve en farklısı bizim yılbaşı ağacımız oldu. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bence çok güzel oldu değil mi Tuana? Evet yorumlara yazın. on üzerinden kaç puan veriyorsunuz?
On üzerinden on.
Sen kaç veriyorsun on üzerinden?
On.
on veriyorsun. <laughs> Bence de çok güzel oldu. Yeni yıldan beklentimiz sağlık, mutluluk, huzur.
Herkese
Özellikle kötü insanların hayatımızdan gitmesini diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
herkesin yeni yılı kutlu olsun şimdiden.
Şimdiden belki yeni yıl videosu da gelebilir bu arada. <laughs> Mutlu yıllar, hoşça kalın.
Mutlu yıllar.
Bye bye.